Özlem? Ağlıyor musun sen? Niye ağlıyorsun?
Yok bir şey.
Mesain bitti mi?
Bitti.
Bu saatte.
Evet. Yani işime son verildi.
Sebep?
Önemli bir şey değil. Öyle uygun görmüşler.
Olur mu canım öyle şey? Hadi gel benimle bin arabaya, ben hallederim.
Yok, ben eve gitmek istiyorum.
Tamam, ben seni bırakırım.
Teşekkür ederim ama gerçekten gerek yok. Hem zaten birazdan otobüs gelecek.
Beni kırma. Hadi. Sabah benimle konuştuğun için mi işinden oldun?
Cemre Hanım haklıydı. Sonuçta işte yeniyim. Yani yeniydim. Sizinle konuşmamam gerekiyordu.
Bence Cemre Hanım haksızdı. Eğer ben rahatsız olsaydım Cemre Hanım o zaman haklı olurdu. Aksine çok mutlu oldum. Sıcak bir merhaba herkese iyi gelir. Nerede oturuyorsun?
Eve kadar götürmenize gerek yok. Ben uygun bir yerde inersem olur.
Yok yok, ben seni evine kadar bırakayım. Eğer sen yarın işe gelmezsen gelip seni alayım.
Niye ki?
Çünkü ben haksızlığa tahammül edemem. Madem ben sebep oldum, ben telafi edeyim.
Beni pozisyona uygun gördüğünüz için çok teşekkür ederim. İnşallah size mahcup olmam, başarılı olurum. Ama benim sizden küçük bir ricam var.
Neymiş?
Abimi lütfen işe almayın.
Sana sıkıntı olacağını düşünüyorsan
Hayır. Ama sizin için sıkıntı olacağını düşünüyorum.
herkes bir şans hak etmez mi Özlem? Belki hiç iyi bir fırsatı olmamıştır. Benim de senden bir ricam var.
Buyurun tabii.
Yüzün hep gülsün. Olur mu? Tam da istediğim bu.
Beni kendine niye rakip gördüğünü anlamadım. Ama anlattığım gibi oldu işte.
Bu konuyu konuşacağım.
Ben sizin aranızı bozmak için anlatmadım bunu. Ama sadece ona yakıştıramadım. Hak ettim tabii ki.
Neyi hak ettin?
Kendimi bir şey zannettim belli ki.
Kendini ne zannetmişsin?
Bir şey işte.
Tamam, o bir şey ne?
Yani aptalca bir şey işte.
Sen beni mi kıskandın?
Yani işte ona aptallık diyorum. Sadece şunu anlamadım. Ben sana kızgınım.
Sor. Sor söyleyeyim.
Kız arkadaşım varken benimle ne yapıyorsun? Ya da ne yapmaya çalışıyorsun?
Seni tanımaya çalışıyorum.
Tanıyınca ne olacak ki?
Her şeyi planlayamayız ya Özlem.
Aslında senin için pek öyle bir adam demiyorlar.
Bak sen. Ne diyorlar benim için?
Birine merhaba diyorsan muhakkak bir sebebi varmış. Ve bu sebebi senden başka kimse bilmezmiş.
Kim diyor bunu?
Zafer abi.
Oo, Zafer abinin dediklerine bakarsan bütün dünyayı biz yönetiyoruz. Ve bu dünyadaki herkes bizi tanıyor ve bizden çekiniyor. Bakar mısın?
Hemen geliyorum reis.
Bence Zafer abi haklı. Yani en azından seninle ilgili anlattıklarında.
Eyvallah.
Bir emrin var mı yenge?
Ne yengesi canım? Öyle laf mı olur?
Özlem, ben senden bir şey isteyeceğim. Ve benim için çok önemli.
Neymiş?
Ben otelden çıkarıldığıma göre senin orada olman lazım. En azından ne oluyor ne bitiyor haberim olur.
Bu yani. Başka bir şey yok mu?
Var.
Neymiş? Doğruyu söylersen kabul ederim, işe geri dönerim.
Şimdi senin otelden ayrıldığını illaki Hızır amcam öğrenecektir. Bir de Zafer'i düşün. Bire bin katarak anlatır. Sonra vay efendim sen benim asistanıma nasıl böyle bir şey yaşatırsın diye Hızır amcam tarafından da kovulmamı istemez.
Şükürler olsun.
Hayırdır İlyas, bir şey mi var?
Bir şey oldu yok enişte. Ben görmek istemediğim şeyleri görmezden geliyorum, hepsi bu.
E doğrusu da bu.
İyisin değil mi?
İyiyim Özlem, iyiyim.
Hatice abla kafede, bence git bu tarafa.
Ne işi varmış, niye gelmiş?
Alparslan Reis'i merak etmiş. Bence hiç gündem olmayan işte.
İlyas'ım, ben bir şeyler atıştırıp geleceğim.
Biz zaten kafeye gidiyoruz da.
Ya sıkıldım şimdi sürekli menüden yemekten.
İyi, en çok neyi seviyorsan onu zıkkımla.
Benim yüzümden.
Niye senin yüzünden olsun?
Ben de seninle konuşmak istiyordum.
Ya sırası mı şimdi Cemre? Zaten ortalık karışık. Herkesin gözü bizim üzerimizde.
İşte o yüzden hemen konuşmamız lazım. Ben şimdi yukarı odama çıkacağım. Sen de bir yolunu bul, mutlaka yanıma gel. Konuşmamız lazım.
Mümkün değil.
Özlem her şeyi öğrenmiş. Zaten kızla hiç aram yok. Hatice Hanım da herkesi ifadeye çekiyor. Yani her an konuşabilir.
İfadeye çekiyor derken?
Dahası da var. Konuşmamız lazım.
Hızır Ali ile halam da buradaymış. Onlara görüneyim. Yarın birlikteyiz. Tamam?
Tabii tabii. Senin bekleyenin vardır, değil mi?
Üzme beni.
Geçmiş olsun Alparslan Bey.
Sağ olun Cemre Hanım. Şey, Özlem'i eve bıraktırabilir misiniz?
Ben hallederim yeğenim.
Bekliyorum.
Özlem. Hadi güzelim.
Nereden çıktı bu yemek işi Alparslan? Telefonda da hiç söylemedin.
Babamın eski bir arkadaşı var. Ara ara görüştüğüm. Bana babamı anlatıyor. Ben de ona senden bahsettim. Merak etti. Hemen tanışmak istedi.
Amcanlarla arası pek yok galiba. Yani otelde daha önce hiç görmedim.
Babamın ölümünden sonra kopmuşlar. Görüşmüyorlar.
Ne iş yapıyor?
Emekli.
Emekli olduğuna göre devlet görevlisi galiba.
Öyleymiş zamanında. Aslında bu kadar geç kalmazdı ama istersen biz bir şeyler söyleyelim.
Aslında çok acıktım. Ama ayıp olur şimdi.
Yok yok olmaz. Yabancı değil. Bakar mısın? Menü alabilir miyiz? Çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Efendim spesiyallerimiz.
Teşekkürler. Akif'in adamları. Dört kişi saat on. Üç kişi saat bir. İki kişi saat üç yönünde. Karşında oturan sana ihanet içinde. Ben annenin niye böyle tepki verdiğini anlıyorum.
Niyeymiş?
İşte bunu anlatması zor. Ha, neticede annen. Konduramayabilirsin.
Kondurum ya da konduramam. Söz konusu olan benim annem. Lütfen benden bir şey saklama.
Bazı şeyler oldu. Bu evden dışarı çıkan. Hani seninle aramıza mesafe koymuştum.
Evet.
Akif'in sana daha önce değmiş olmasından ötürü ihtimal vermesem de bu benim uyguladığım bir tedbirdi.
Benden şüphelendin yani.
Annenden şüphelendim. Ve maalesef şüphelerimde haklı çıktım.
Annemi daha tanımıyorsun Alparslan. O korkaktır, ürkektir yani Akif onun karşısına çıkmış olsa koşa koşa gelir söyler bana.
İşte korkak ve ürkek. Tam da Akif'in aradığı profil. Bak beni sakın yanlış anlama. Ben senin anneni sana kötülemeye çalışmıyorum. Muhtemelen senin zarar göreceğinden, seni öldüreceğimizden dem vurarak gözünü korkutup kullanmıştır Serpil Hanım'ı.
Bu senin tahminin mi, şüphen mi? Yoksa bilgin mi?
Önceden şüpheydi. Artık bilgi.
Bu bilgiyi nereden öğrendiğini benimle paylaşırsan, bahsi geçen annem bile olmuş olsa sana inanmayı tercih ederim.
yirmi dört saat evinizi izletiyorum. Akif'le annenin temasını tespit ettik.
Annem saf bir kadındır. Ona zarar gelmesini istemem.
Ben de zarar gelmesini istemem. Bak, bu bilgi seninle benim aramda kalacak. Akif'i ele geçirdikten sonra oturur annenle konuşuruz.
O iğrenç Akif hayatımızdan ne zaman çıkacak?
Az kaldı. Şunu bil. Bizden yana tehlike yok. Ama Akif'le annenin teması her zaman tehlike yaratabilir. O yüzden dikkatli olacaksın.
Belli ki bir süre daha buradayım zaten. Annem beni evlatlıktan reddetmiş gibi davranıyor.
Ya sen deli misin? O senin annen. Koşarak sana sarılacak, sen de ona sarılacaksın.
İyi ki varsın.
Ya o değil de Mine'nin yaptığı güllaçta aklım kaldı.
Sana bir sır vereyim mi?
Neymiş?
Ben güllaç hiç sevmem.
Hadi ya. Hatırım içinde mi yemezsin?
Ya hatırın için zehir olsa yerim.
Tamam tamam, zehre gerek yok. Ben sana başka tatlı ısmarlarım. Efendim babacığım.
Kız.
Allah Allah. Kaza oldu herhalde.
Tuzak bu Özlem yat. Özlem. Özlem Zeyno'yu al, arkaya koş.
Çıkamam Alparslan.
Özlem. Bak lütfen sakin ol. Zeyno için bunu yapmamız lazım. Başka şansımız yok. Hadi. Hadi.
Özlem! Özlem! Özlem hadi!
Alparslan!
Özlem! Özlem!
Gitti canımın cananı, aile canım, vayle canım, uy canım. Beni bıraktı yaralı, mihri canım, vayle canım, uy canım. Beni bıraktı yaralı, mihri canım, vayle canım, uy canım. Ben bu dertten ölür isem, aile canım, vayle canım, uy canım. Kimler yazsın fermanımı, mihri canım, vayle canım, oy canım. Kimler yazsın fermanımı, mihri canım, vayle canım, Oy canım.